Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhabalar. Bugün size e, bizim yarın uzay ödevimiz var. Değil mi? O yüzden astronot kostümü yapacağız.
Hı hı.
Böyle bir tane on litrelik şişemizin altını kestik. Eylül'ün kafasına göre yaptık.
Uy.
Bir saniye takayım.
Hı.
Böyle. <laughs> Evet, burayı da böyle kestik.
Açık kapısı bir şey.
Mak- şey, bıçak yardımıyla. Sonra böyle bir tane bandımız var. Böyle bir tane süslü bandımız var. Böyle alüminyum folyolarımız var. Hatta kestiğimiz yeri burada. Buna böyle kutu yaptık kendimize. Bir tane de bu şekilde kutumuz var. Kutumuzu böyle katladık. Kafa yeri açtık. Bir de böyle kol yerleri açtık. Hadi bakalım şimdi yapalım. Şimdi alüminyum folyomuzu
Rüzgar yapmayacağız mı?
Hı?
Rüzgar.
Ne yapacağız mı?
Şöyle e, şuralara yıldız yapalım mı?
Onu yaparız alüminyum folyodan sonra. Şimdi bantla, şöyle bandımızla arkadaşlar, ilk başta bazı yerlerini, en azından belirli yerlerini birleştireceğiz.
Bu alüminyumlar gördüğünüz gibi.
Alüminyum değil o, alüminyum folyo.
Bakın, bakın burada sarıyorlar gördüğünüz gibi yiyecekleri.
<laughs> Evet, yiyecekleri aslında direkt sarmamak gerekiyor değil mi?
Ispanak.
Alüminyum folyoyla.
Hı hı.
Çünkü zararlı aslında. Değil mi?
Hı hı. Ama tek biz kullanmak için yapıyoruz.
Evet, biz sadece ödevimizi yapmak için yapıyoruz. Çünkü e, Cuma günü bir uzay partimiz var. Değil mi? Eylül'lerin okulunda uzay partisi var.
Hı?
Öğretmenimiz bizden bunu istedi.
Alamıyorlar. Ay, ay.
Bandımızla böyle güzelce ne yapıştırdım burayı.
Ama ben,
Şimdi bu kalkık yeri de yapıştırıyorum.
ben de alamıyorum çıkar.
Evet, Eylül'de alüminyum folyoyu çıkarttı.
Çok güzel. Şimdi bunun
Şimdi süsleyeceğiz biz çok güzel bir şekilde Eylül'ün bu kostümünü. İşte olmaz olmaz demeyin arkadaşlar. Evde astronot kostümü de oluyor yani. <laughs> İstediğiniz bir kutudan ya da isterseniz e, pet şişelerden arkaya şey yapabilirsiniz.
ve alamıyorum.
Hmm, neydi onun adı?
Şey, nef oksijen.
Oksijen tüpü. Aynen, nefes almak için.
Ben öbürsünü de açayım.
Evet, sen ötekini de aç.
Çünkü çok az gelebilir baksana.
Dikkat et. Şimdi alüminyum folyomuzu açtım.
Ben de öbürsünü açabilirim.
Şöyle.
Şöyle açıyorum.
Böyle bunun boyu kadar boyu kadar. Şöyle kesiyorum. Boynundan şöyle içeriye. Zaten bu biliyorsunuz böyle kendi şekil alan bir malzeme. Ama biz yine de bozulmaması için bazı yerlerinden, hani sonuçta bunu okulda kullanacak çocuklar, bazı yerlerinden bantlayacağız.
Şöyle.
Anne bunu sen çıkarttın, şimdi ben çıkarttım.
Tamam.
Görüşüne göre baksana. Çıkmış şu çok.
Olmadı mı? Çıkartamadım mı? <laughs>
Yeah.
Sonra dekoratif bandımızla. Tabii kokoş olmazsak olmaz, değil mi?
Şu bandımız. Bunu biz denemiştik. Çok güzel bir bant.
Değil mi? Evet, sonra o bantla süsleyeceğiz üstünü.
Bu e, bantla
Biz e, şey astronot olacağız. E, uzayın moda avcısı astronotu.
bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Biz bununla ne yapmıştık biliyor musun?
Ne yapmıştınız?
Ee, bir gösteri yapmıştık meyveler, sebzelerle. Onunla biz üzüm olmuştuk. Üzüm yapmıştık. Bakın ben anneannemle anneannemle yapmıştık.
Aa evet. Değil mi?
Kenarlarını makasla kestim.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Ama o değil o. Onun yenisini aldık. Onu ona kullanmıştık ya.
Hı hı. Onu kestik ama.
Hı hı. Biz bu bantları çok seviyoruz.
Yani ben kestim.
Kırtasiyeye gittiğimizde ilk aldığımız.
Bakın arkadaşlar burada çeşit çeşit var.
Evet, çok, çok değişik malzemeleri var değil mi o?
Durun ben açayım.
Çok değişik var o bantta.
Yoksa e, çok saattir sizi bekleteceğiz.
Şöyle.
Çok zor açılanmış.
Böyle kapladık bile, gördünüz mü? Şimdi böyle. Ama ona dikkat et anneciğim.
Astronot.
Çünkü kestiğimiz yerler bir yerlerini acıtabilir.
Noni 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 noni.
Şöyle kaplamaya devam ediyoruz.
Ben alamayayım.
Böyle kaplıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bunu bu şekilde kapladık. Böyle gördüğünüz gibi her tarafını. Bunu kenara alıyoruz. Şöyle. Şimdi bunu kaplayacağız. Bir hoppa gitti. Bunun bir kapağı vardı ama.
Ben çıkardım.
Nereye koydu?
<laughs>
Onu alabilir miyim?
Nerede bilmiyorum.
Hmm.
Aa, burada.
Orada mı? Evet. Bunu böyle kapatıyoruz. Üstünden.
Kapan kapan.
Sonra bunu da şöyle bu şekilde alüminyum folyo ile kaplıyoruz. Masaya çok fazla dokunmazsak iyi olacak.
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bakın arkadaşlar ben bir tane böyle minik duyuyor. Çok
Evet, Eylül alüminyum folyodan top yaptı.
evet çok sert böyle. Hiç yumuşak değil elleyin elleyin.
Evet.
Çok da böyle
Şöyle.
çok güzel anne. Bakın.
Ama sallıyoruz masayı.
Ama şurası.
Biraz sonra düşebilir kameramız.
Böyle. Güzelce ne?
Vay. Nasıl nefes alacağım ben?
<laughs> Kapatacağım her yerini. Nefes alamayacaksın. <laughs> Astronotlar nefes alıyor mu? Oksijen tüpünden alıyorlar, değil mi?
Hmm.
Dışarıyla, havayla temasları olmuyor. Çünkü uzayda havayla temasın olmaz. Yanarsın. Oradaki gazlar yüzünden. Ama ben sana tabii bir tane bıraktım burada bak. Böyle orayı da şöyle kaplayalım kenarlarını güzelce.
Aa, gerçek, gerçek mi gideceğiz oraya?
<laughs> Hayır, gerçek gitmeyeceksin tabii ki de. Oyun gibi bir şey. Şuradan.
Orada oyunlar oynayacağız.
Yani şey, uzay haftası olduğu için
Vay.
uzay partisi yapacakmışsınız.
Aha.
Yani herkes bir astronot olacak.
Bakın şurası koptu ama onu yapıştıramıyorum.
Şöyle gelişi güzel bazı yerlerinden bantlıyorum.
Kaldı gördüğünüz şeffaf o yüzden top için görünüyor bile.
Böyle birleşim yerlerinden açılmasın diye.
Ah. Şöyle topun şurasını
Öyle çok özenle bantlamanıza da gerek yok.
bir şey yapıyorum. Çünkü biz bir tane yapacağız. Ben bir gezegen yaptım.
Şöyle.
Ben Plüton.
Böyle.
Ben Plüton'u yaptım.
Sen Plüton mu yaptın?
Bak küçük.
O zaman Plüton'u da yanında götür okula. <laughs>
Hayır, bu Plüton değil, bu daha büyük. Şu Plüton geldik ama şimdi onu gösteremem.
Plüton daha mı küçük?
İstersen alayım.
Yok, hayır. O kalsın. Onu sonra gösterelim. Şimdi içlerine de şöyle birkaç tane yapıştırıyorum rastgele. Açılmasın diye. Başka bir sebebi yok.
Bunu ne yapacağız? Başka bir video mu yapacağız?
Onu da da süsleyeceğiz şimdi.
Aynen.
Şimdi astronot şapkamız hazır.
Bir gün başka videoda yapabiliriz.
İlk önce astronot şapkamızı takıyoruz. Uuu, bakar mısın? Çok güzel oldu. Kalk bakayım bir. Uuu.
Bir pop, ben astronot, merhaba.
<laughs> Çok harika oldu. Dur, biraz çıkması zor bundan. Heh, dikkat et.
Ay saçım çekti.
Evet. <laughs> Şimdi, şimdi astronot şapkamızı süsleyeceğiz önce.
Başka bir video yapabilir miyiz?
Daha bitmedi videomuz. As Tabii ki de sen süsle.
Ben süsleyeceğim.
Ben bandı çıkartayım. Sen süsle.
Makasla çıkartabiliriz.
Yok, ona makasa gerek yok. O böyle çıkıyor. Şöyle bakın arkadaşlar. Sanki böyle taş yapıştırmış gibi.
İstedim.
Şöyle hoppa yapıştı kendi bu. <laughs> Şöyle bu, bu tarafı bak, burayı bu şekilde böyle dolayabilirsin onu.
Allah. Şuraya mı?
Hı hı. Dikkat et. Düşme.
Evet.
Berenil gene e, şey e, o o neydi, mehmele zebze oldu, ıspanak oldu.
Hmm.
Berenil kraliçeyim ben dedi ama ben üzüm böyle şeylerle kapladık.
Evet, biz üzümü de böyle süslemiştik.
Ali de dedi ki tam Eylül kraliçe olmuş.
<laughs> Şuraya takalım bir tane de şöyle.
Ben de istedim.
Zaten bu da bant olduğu için şapkanın her tarafına bant yapıştırmadım arkadaşlar. Bakın böyle pırıl pırıl bir astronot tacımız oldu. <laughs> Kraliçe astronot Eylül. Şimdi giyiyoruz kıyafetimizi ve size gösteriyoruz.
Evet. Şu anda çok büyük bir şey yaptık.
Şimdi ilk önce kutuyu giyiyoruz. Kollarımızı çıkartıyoruz. Çıkarttın mı? Orada mısın? <laughs> Bu şekilde de kaskımızla takıyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Çukur. Şimdi duyamıyorsunuzdur beni.
Kendinize iyi bakın. <laughs> Hoşçakal yap herkese. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. <laughs> Öyle.